So hi everyone, welcome to his channel. İki kişiyle öpüştüm ama benim suçum yok, onlar beni öptü falan diye.
Evet. Senden gizli partiye gitmiştim.
Niye İngilizce?
İngilizce söyle hadi. Değişiklik olsun. Hava atayım eski sevgilimin skill'leriyle.
So hi everyone, welcome to his channel. I don't know why he asked me to do this in English, but here we go. So the first game was a total mess because we were talking all the time. Here we are in the second game.
Thank you so much. Now, can you tell me in French? Same things. <laughs>
Bonjour à toutes et tous. Je ne sais quoi.
Şifa, şifa bas, sıçra bas.
Sonra senin yüzünden bakıra düştüm.
Bakır mı? <laughs> Ne?
Aynen gümüş başlamıştım. Senin yüzünden düştüm bakıra.
Neye düştün? Bakır.
Ya senin yüzünden hep dereceli diye tutturmasan gümüş başlamıştım ben.
<laughs> Bakır. <laughs>
<laughs> Ne gülüyorsun?
Ben de şeye düştüm. Civaya düştüm.
<laughs> Bakır değil miydi o?
<laughs> Bronz, bronz.
Kahverengi olan.
Aşk hayatın falan nasıl peki? Var mı birileri?
İyi. Var var.
Dedikodular. Oo.
1,5 yıllık bir ilişkim var.
Oo, beni hemen eskitmişsin ya. Oh shit.
Ha, biri geliyor. Birçok kişi geliyor.
Bayağı kişi geliyor.
<laughs> Let me go.
Öldün mü? Ben de ölüyorum. Hasar ye ama ya. Of, itiraflandık.
Ha. Karşılıklı öldük.
Evet. Bana söylediğin en büyük yalan neydi peki? Neler çıkacak? Ne pislikler çıkacak şimdi, bu kulaklarım hazır değil.
En son şey demiştim ya, iki kişiyle öpüştüm ama benim suçum yok, onlar beni öptü falan diye.
Evet. Vardı işte, değil mi?
<laughs> Yani ben tabii yani onlar öptü, ben de öyle kazık gibi durmayayım.
Vardı. Ya bir insanın zaten ben inanmamıştım ki ona.
<laughs>
Bir insanın ya öyle bir ihtimal yok.
Bu senin söylediğin en büyük yalan mı?
<laughs> Benim söylediğim en büyük yalan işte onu biliyorsun zaten.
<laughs>
Senden gizli partiye gitmiştim.
Ay evet, mesajlarını kurcalarken görmüştüm.
Sonra sana hastayım demiştim.
Bunu anlatmak istiyorum.
Ha, anlat.
<laughs> Sabah ya mesajlarım iletilmiyor falan. Gece dışarıda arkadaşlarıyla. Diyorum belli ki tamam şarjı bitti. Sonra da geldi bayıldı uyudu falan. Sabah 10 gibi mesajlarım iletilmeye başladı.
Ay.
11, 12, 1, 2, 3, 4, 5. Akşam 5'te bana günaydın diyor. Ben de tabii sinirleneceğim ama önce bir dinleyeyim diyorum.
Dedi ki çok hastayım, başımı kaldıramıyorum. Bu saate <laughs> kadar uyudum.
<laughs> Ay ne kadar yaratıcı bir yalanmış ya.
Ben de tabii tam bir dedektifim. Snap'te Snap puanı artmış.
Of, oradan yakalanmıştım.
Dedim ama Snap atmışsın
Snap puanından yakalanmıştım ya.
derken ha evet uyku sersemi açmıştım. Aa öl hadi orada.
Ne oluyor? Bunlar ne ya? Bu nasıl hero ya?
Hayır ben ölmeyeyim bari.
Kaç? Tamam, ben demin yine öldüm bu arada sen anlatırken değil mi?
Aynen bir daha öldüm.
<laughs> Yine itiraf. Bitmiyor itiraflar ya.
Ben Fransızlarla sohbet etmeye geldim.
Çık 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 çık.
Oyun oynamıyorum senelerdir. Çıkamıyorum.
İtiraflandın.
Ya.
İtiraflandın. Sor.
Sence ilişkimiz kimin yüzünden bitti?
Benim kafamda zaten bitmişti. Ama ben ayrılmak, senin benden ayrılmanı istiyordum.
Hmm.
O yüzden ince ince planlarımı dokudum. Senin benden vazgeçmeni sağladım ve sen benden ayrılınca bye bye dedim.
<laughs> Ben hatırlıyorum senden ayrıldığım günü.
Çok çok trip atıyordun ya. Çok trip atıyordun. Ve oy bak
Hayır ya ben hiç tripli biri değilim. Sor şimdiki erkek arkadaşıma sor. Hiç trip atıyor muymuşum?
ne diyeceğim.
Bir dakika arayıp hiç trip atıyor muyum sorabilir miyim?
Alo.
Alo Fatih.
Efendim?
Aşkım sana bir sorum var.
Evet.
Ben hiç trip atıyor muyum?
Hmm. Ne bazen?
Bazen mi?
Ha?
Neden öyle dedin?
Bak atıyor.
Burayı kesiyoruz.
Bilmem.
Baştan.
Ha, kesin.
<laughs>
Okey, hayır.
Ya tamam atıyor. Çok mu trip atıyorum?
Hayır.
Peki böyle baskıcı biri miyim? Kavgacı biri miyim? Hiç böyle huylarım var mı?
Hayır.
Hiç yok değil mi?
Hayır.
Tamam. Şu an kafana silah tutulmuş gibi <laughs> cevap veriyorsun.
<laughs> Hayır, hayır.
Beni sen delirttin valla. Ben hiç trip atmıyorum Fatih.
Beni sen delirttiğin için ben de seni delirttim yani.
Hiç sanmıyorum.
Sanarsın. Kaçalım. Kaçamadın.
Ben öldüm.
İtiraflandın.
Sor bakalım.
İtiraf et.
Hı.
Benim en kötü 3 özelliğim neydi?
Yalan söylemen, beni anlamaman, empati kuramaman. Beni anlaman için çok uğraştım çünkü. Ve çok fazla lol oynaman.
Şu an LoL oynuyoruz. Buna kötü anı mı diyorsun cidden?
Evet. Ama çok oynuyordun yani. Sabah oturuyordun başına akşama kadar kalkmıyordun.
Abi ne yapayım, dışarı çıkmama izin vermiyorsun. Arkadaşlarımla görüşünce trip atıyorsun. Ne yapsın bu çocuk, ne yapsın?
Aa, ben hiç öyle bir şey yapmıyorum ya.
Ha. Ne ara kill aldım lan ben?
Bak yine geliyor, yine geliyor. Of ya! İtiraflandım.
En sevmediğin üç özelliğim.
Bir kere çok karışıyordu. Bir. İkincisi çok trip atıyorsun. Üçüncüsü de bayağı obsesiftin. Bayağı takıntılıydın. Taktın mı takıyordun yani.
Evet, hala çok obsesifim.
Bir işi çözemediysek çözülene kadar bırakmıyordun yakamı böyle.
<laughs>
Hani telefonu kapatayım bir iki saat sonra açayım falan desem 750 tane mesaj, 42 tane arama, yurda ambulans gelmesine kadar olabilirdi yani.
Ya yok artık ya. Bir dakika, bu noktada tekrar Fatih'i dahil etmek istiyorum. Beni çok roastladın şu anda.
Ya
Alo.
Hı.
Ne? Bir dakika. Fatih merhaba tekrar. <laughs> Sana hiç karışıyor muyum?
Hayır.
Tamam. İkincisi neydi? Trip atmak. Ha, buna evet mi demiştin? Bazen mi demiştin? Tekrar <laughs> soruyorum.
Bunu bazen demiştik.
Düzeltme şansım var.
Orayı kesmiştik. Hayır ya, son zamanlarda hiç herhalde.
Son zamanlar dediğin de yani bir senelik bir periyot.
Evet.
<laughs> Ya. Üçüncüsü neydi Alparslan?
Obsesiflik.
Obsesifmişim. Bir şeyi çözemiyorsak çözesiye kadar bırakmıyormuşum falan.
Ha, bırakmama, evet bırakmadığım oluyor evet.
Evet tamam. Bunu zaten I can't argue yani.
<laughs> Doğruymuş.
Evet, bayağı obsesifim. Asla da bırakmam. Gördün mü?
Evet, helal olsun. Bu arada yine yenildik. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Hoşça kalın.